Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bu videomuzda sizlere nasıl kendinizi Instagram'da tamamen ucuz ve güvenilir bir şekilde nasıl takipçi satın alabilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar sizlere efsane bir site vereceğim. Sizlere bu siteye kayıt olarak kendinize bakiye ekleyerek arkadaşlar ucuz bir şekilde ve güvenilir bir şekilde takipçi satın alabileceksiniz. Ayrıca de arkadaşlar videonun sonunda da sürprizim var. Şimdi dostlar videomuza geçmeden önce destek amaçlı aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Şimdi dostlar bu videonun açıklamasına tıklıyorsunuz ve bizleri direkt site linkimiz karşılayacaktır. Açıklama kısmındaki site linkine tıklıyorsunuz arkadaşlar ve bizleri direkt Chrome'a atacaktır. Sitemizin ismi arkadaşlar jetbuy.com, Türkiye'nin en iyi sosyal medya paneli. Şimdi arkadaşlar burada kayıt ola tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar kendinize bir hesap açıyorsunuz. Kullanıcı adı, e-posta, numara, şifre yazıyorsunuz. Sonra ben robot değilim seçiyorsunuz. Okudum şartları kabul ediyorum işaretliyorsunuz ve üye ola tıklıyorsunuz. Üye ola tıkladıktan sonra arkadaşlar direkt hesabınıza giriş yapacaktır. Ben de hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlar açtım hesaba giriş yaptım. Gördüğünüz gibi bizleri böyle bir ana sayfa karşıladı arkadaşlar. Bakın benim 16 TL bakiyem var arkadaşlar. Şimdi sizlere nasıl kendinize bakiye ekleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar gerçekten size bir takipçi çok ucuz arkadaşlar ve güvenilir yani. İyi izleyin, her şeyi anlatacağım sizlere. Şimdi dostlar bakın sol üstte 3 çizgi, üst üste 3 çizgi var. Ona tıklıyorsunuz. Menü kısmı açıldı. Menü kısmından bakiye ekle var. Bakiye ekleye bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra ödeme sayfası arkadaşlar bizleri karşıladı. Burada arkadaşlar ödeme yöntemleri var. Kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, USDT, kripto para. Şimdi arkadaşlar mesela ben kredi kartı, banka kartı ile ödeme yapacağım. Tıklıyorum buna. Sonra 50-100 TL falan seçiyorum buradan. Mesela diyelim ki 100 TL yükleyeceksiniz. 100 TL üzerine arkadaşlar %3 bonus veriyor mesela. 100 TL yüklerseniz arkadaşlar %3 bonus alıyorsunuz. Zaten burada talimat da var, okuyabilirsiniz. Ardından telefon numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra zaten tutar 100. Öde tıklıyorsunuz. Sizlerden banka kartı bilgilerinizi falan isteyecektir. Onu zaten herkes biliyor. Oradan bilgilerinizi falan giriyorsunuz. Sonra ödemeniz arkadaşlar direkt bakiye olarak hesabınıza ekleniyor arkadaşlar. Direkt buradan yeni siparişe tıklıyorsunuz. Direkt gördüğünüz gibi bakiyeniz arkadaşlar hesabınıza eklenecektir. Burada gözükecektir. Şimdi bakiye ekledikten sonra aşağı geliyorsunuz. Burada kategori var, servis var. Kategoriye tıklıyorsunuz aga. Tıkladıktan hemen sonra bakın burada Instagram, TRADS, YouTube, Twitter, TikTok, WhatsApp, Spotify, TikTok her şey var arkadaşlar. Buradan kendinize seçebiliyorsunuz. Bakın burada. Mesela ben buradan Instagram telafili arkadaşlar yabancı takipçi alacağım garantili. Tıklıyorum buna, tıkladıktan sonra servise tıklıyorum. Buradan da kendime seçebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1000 takipçi arkadaşlar 24 TL. Gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Yani gerçekten sudan ucuz. Şimdi arkadaşlar mesela ben bunu seçiyorum. Instagram takipçi maksimum 1 milyon 365 gün telafili güncelleme özel 24 TL, 1000 adet fiyatı 24 TL. Şimdi dostlar bu telafili ya, mesela 1000 takipçi kendinize gönderdiniz. Bu 1000 takipçi diyelim ki bir hafta sonra geri düştü. Tekrardan arkadaşlar otomatik olarak siz para vermeden takipçileriniz otomatik olarak tekrardan 1000 takipçi hesabınıza geliyor arkadaşlar. Ve takipçiniz tekrardan 1000 oluyor yani. Telafili arkadaşlar garantili. Şimdi ben bunu seçiyorum. Ardından nick istiyor. Buraya arkadaşlar kullanıcı adını yazıyorum. Bu arada hesabınız açıkta olsun arkadaşlar. Burada da zaten açıklama kısmı var. Buradan yani Görebilirsiniz yani. Şimdi buradan mesela ben 100 takipçi arkadaşlar gönderiyorum. 100 takipçi 2,5 TL arkadaşlar. Gerçekten çok ucuz zaten. Gördüğünüz gibi. Sonra buradan sipariş oluştura tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi siparişiniz alındı dedi. Sonra buradan çarpıya basıyorum aga. Çarpıya bastıktan sonra arkadaşlar siparişim alındı. Tekrardan menüye tıklıyorum. Burada arkadaşlar siparişler var. Siparişlere tıklıyorum. Burada zaten siparişiniz alındı diyecektir arkadaşlar. Bir sorun olursa da bakın aşağıda arkadaşlar sağ altta WhatsApp hattı var. WhatsApp destek hattına yazarsanız sizlere yardımcı olacaklardır arkadaşlar. Her neyse. Şimdi dostlar burada menü kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada satış ortaklığı var. Satış ortaklığına tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar yani buradan da para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bakiye kazanabilirsiniz. Sizlere bir referans linki veriyor. Bu referans linkinizi arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza gönderiyorsunuz. Ve bu arkadaşlarınız, tanıdıklarınız referans linkinizi de siteye kayıt oluyorlar. Siteye kayıt oldukları zaman hesaplarına bakiye ekliyorlar arkadaşlar. Bakiye ekledikleri zaman da onlardan komisyon ücreti alıyorsunuz. Bu komisyon ücreti arkadaşlar toplamda 10 TL olduğu zaman bu bakiyenizi hesabınıza ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu bakiye ile de kendinize takipçi satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten sudan ucuz diyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yani. Sizlere de öneririm. Her neyse arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadar da zaten siteye arkadaşlar 2-3 kez girerseniz her şeyi detaylı bir şekilde anlarsınız. Zaten sitenin kullanımı çok kullanışlı arkadaşlar. Her neyse benim diyeceklerim bu kadar da videomun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.